Duymuşsunuzdur, deprem yerlerinde kart dağıtıyorlar değil mi? İsa seni seviyor diye. Niye Çin'de gidip dağıtmıyorlar? Niye Hindistan'da? Hindistan'da bin bir türlü din var. Adamlar ineğe tapıyor ya, inek, inek, inek. Niye gidip orada misyonerlik yapmıyorlar? Niye Japonya'da yapmıyorlar? Dertleri onlar değil. Onlar zaten Müslüman değil. Sorun burada. Onların derdi İslam ile Müslümanları bu dinden vazgeçirmek ile. Bir ay önce dediler ki hocam Almanya'dan birisi geldi. Bu dinleri, İslam dinini araştırıyormuş. Üniversitede akademisyen. Orada Arap Müslümanlarla falan konuşmuş. Türkiye'ye gelmiş, araştırma yapıyor. Ona göre bir tez hazırlayacak. Tanıdıklar dediler ki hocam siz görüşür müsünüz? Bir tane tercüman vasıtasıyla. Olur dedik, görüşürüz. Buluştuk bir yerde. Sorularını sordu. Cevaplarını verdim. Dedim ki ya benim de merak ettiğim birkaç soru var Hristiyanlıkla ilgili. Sormak istiyorum. Yani aklımıza takılıyor bunlar. Yardımcı olursan sevinirim. Tabii ne demek, buyurun dedi. Kendisi de Hristiyanlık, aynı bizim Kur'an kursları, medreseler var ya, onların da aynı şekilde Hristiyanlığı öğreten, o konuda uzmanlaşan, aynı rahiplerin yetiştiği gibi, onların kendi Kur'an kursu gibi isim verdikleri, medrese gibi dedikleri özel okullar, yerler var. Orada eğitim görüyorlar. Bu da onlardan bir tanesi. Bayağı bilgili. Yani öyle cahil birisi değil. Dedim ki yüzlerce, belki binlerce İncil kitabı var piyasada. Dedim siz hangisiyle amel ediyorsunuz? Yani bizim dinimize göre Hristiyanlık ve Yahudilik muharref dinlerdir. Aslında Allah-u Teala'nın göndermiş olduğu Musa Aleyhisselam'a Yahudilik, Tevrat kitabı hak kitaptır ve hak dindir. Hristiyanlık İsa Aleyhisselam'a, İncil kitabı İsa Aleyhisselam'a indirilmiştir. Hak dindir. Ama daha sonraki alimler, insanlar, zamanın devlet ricali bu dinlerinin bazı hükümlerini değiştirerek, parantez içinde bazen bizde de çıkıyor ya, ilahiyatta profesör. Adam diyor ki 50 tane ayet zamanımıza uymuyor. Aslında Kur'an'dan kaldırmak lazım. Adam ilahiyatçı.
Bir tanesi kalkıyor diyor ki Allah laiktir diyor, haşa. İnsanları serbest bırakmıştır. Estaizu billah. Femen şâ'e felyu'min ve men şâ'e felyekfur. Dileyen iman etsin, dileyen kafir olsun. Allah diyor bak laik diyor. İnsanları da serbest bırakmış diyor. İman hususunda. Kim diyor insanlara imanı tebliğ ederse, iman edin diye zorlarsa diyor, Allah yarın ahirette ona hesap soracak diyor. İlahiyatçı. Allah ıslah eylesin.
Amin ya Rabbi.
Bizim dinimizde bu iki din muharref dindir dedim. Niçin muharreftir? Çünkü hükümleri değiştirilmiş. Ama Kur'an'da ayette Allah buyuruyor ki Estaizu billah. İnna nahnu nezzelne zikra ve inna lehu lehafizun. Bu Kur'an'ı biz indirdik ve biz muhafaza edeceğiz buyuruyor Allah. Kıyamete kadar. 1400 senedir Kur'an-ı Kerim'in bir harfi bile değişmemiştir. Bazen böyle sapkın hocalar, profesörler, ilahiyatçılar çıkabilir. Kendi kendilerine konuşurlar. Ama halk tarafından hiçbir karşılıkları yoktur. Nitekim geçmiş zamanlarda da buna benzer birçok ilim adamı çıkmıştır ve kitapları onları hep sapıklar diye yazmıştır. Birçok. Mesela Vahhabiliğin kurucusu Arabistan tarafında biliyorsunuz Vehhabilik diye sapık bir mezhep var. 1500'lü yıllarda Muhammed Abdülvahhab isminde bir İslam alimi, çok büyük alim kendisi, ama bazen şöyle bir söz var. Men taakkade bila tasavvufin tezendeka. Mektubatta geçiyor. Kim tasavvuf olmadan akaid ilminde, kelam ilminde derinleşirse, çok ileri giderse o kişi zındıklığa doğru gider diyor. Men tefakkaha bila tasavvufin tefessaka. Kim tasavvuf olmadan, yani ilim, amel, ihlas. İlmi öğreniyorsun. İlmin yanında amel var, amelin yanında ihlas olması lazım. Bunlar olmadan fıkıh ilminde derinleştiği zaman tefesseka, fasıklaşır diyor. Yaşar Nuri Öztürk'ü tanırsınız değil mi?
İlkokula bile gitmemiş, liseye gitmemiş adam. Medresede okumuş, çok büyük alim, ilim adamı. Kur'an-ı Kerim hafız mı bilmiyorum ama çok büyük alim, hafız mı? Hafız. Çok büyük ilim ehli olduğunu biliyorum. Dedesi şeyh. Sonradan dışarıdan okumuş. Üniversiteyi bitirmiş. Profesör olmuş. Hem medrese mezunu hem profesör. Ama son zamanlarında bir videosunu izledim. Diyor ki namaz 3 vakittir. Çünkü Allah Teala Kur'an'da Estaizu billah hafizu ale salavati ve salatil vusta. Ale salavat namazları muhafaza edin ve salatil vusta ve orta namazı. Yani sabah ve akşam namazı var. Ortada bir tane de ikindi namazı var diyor. Vusta orta namaz. O yüzden diyor namaz 3 vakittir. Yandaki sunucu diyor ki efendim yani hadislerde 5 vakit olduğunu, salavat hams, 5 vakit namaz diyor. Hadislere bakmıyoruz. Kur'an, Allah ne diyorsa o. Sadece Kur'an'a bakıyoruz. En son ölmeden önce dedi ki ben deistim. Ne demek deist? Sadece Allah'a inanıyor, peygambere inanmıyor, Kur'an'a inanmıyor. Allah muhafaza. Yani ilimle beraber amel lazımdır. Amelle beraber ihlas lazımdır. Bak Ebrehe